Merhaba Gariban T V izleyicileri, bir videoda daha karşınızdayız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz de uzun zamandır sizlerle görüşemiyorduk. Ee, niye görüşemediğime dair bunları yanıtlamaya çalışacağım. Ve aklımızda olan ufak hikayelerden yine bahsetmeye çalışacağım. Videonun başında dediğim gibi inşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Hepiniz afiyettesinizdir. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz. İyi oldukça video çekmeye çalışıyoruz. Niye video çekmediğime gelince, videoyu ara verdiğime gelince buradan başlayayım. Bildiğiniz üzere bir, bir sene önce falan bir videoyu ara verdim. Keşke yapmasaydım, öyle bir şey oldu. Onu niye ara verdim onu anlatayım size ilk başta. Buna hem videoyu ara verme olarak paylaşabilirim. Hem de yine her zamanki gibi e, iş olumsuzlukları hakkında sizinle bunu paylaşabilirim diye düşünüyorum yani. Şöyle oldu arkadaşlar. Bir sene önce videoyu bırakmamın sebebinden başlayayım. Bir yere iş başvurusu yaptım. Kırıkkale'de bildiğiniz gibi silah fabrikaları çoğaldı. Silah organize sanayi bölgesi açıldı filan. Yani silah parçası üretiyorlar devlete karşı. Ben de artık e, düzenli bir işim olsun, düzenli maaşım olsun, esnaflığı bıraktım diyerekten sağ olsun bir abime rica ettim. Bir fabrika açılıyor, silah fabrikası. Dedim abi oralarını beni görüştürebilir misin dedim. O da görüştüreyim dedi. Gittik, iş başvurumuzu yaptık. Sağ olsun adam da tanıdık olduğu için, e, arada vasıta olduğu için gelsin yüz yüze bir görüşelim demiş. Şu anda fabrikanın ismini, işte görüştüğüm kişi, genel müdürü falan <coughs> söylemeyeyim, ayıp olur. Her neyse biz oraya gittik, görüştük. Dedi ki adam, işin aslı yani, e, ne bölümde çalışmak istiyorsun dedi. Şimdi ben normalde bölümüm makine mühendisliği ama ben hani yirmi sene olmuş, ben hiç yapmamışım, o zaten sevmemişim. O yüzden ben abi dedim tezgahta falan çalışmak istemiyorum. Temizlikçilik olsun. sekizde geleyim, beşte gideyim. Cumartesi, pazarım neyim belli olsun, tatilim. Ben dedim kimseyle uğraşmak istemiyorum. Bıktım artık. Ben dedim temizliğimi yapayım. Çaysa çayımı demleyeyim. İşime gücüme bakayım. Kimseyle muhatap olmayayım dedim. Yani yükümlülük çok aldığım için bu zamana kadar çoğu firmada bahsettiğim üzere genel müdürlük yaptım, müdürlük yaptım, sorumlu müdürlük yaptım, İç Anadolu Bölge Müdürlüğü yaptım, bayilik müdürlüğü yaptım. Hep sorumluluk aldım üstüme. Dedim bu sorumluluğu artık ben kaldıramıyorum. Yaşım da geldi. Düzenli sekiz beş gideyim geleyim, maaşımı bileyim abi, iznimi bileyim, ben kimseyle muhatap olmayayım dedim. O da sağ olsun benim geçmişimi falan sorunca işte bir de abiden e, destek alınca, beni götüren abiden referans alınca o da dedi ki sen de, de böyle bir şeyle biz seni ezdiremeyiz. Biz dedi seni de başka bir yere alalım. Dedim ben istemiyorum abi dedim, ben dedim sabit olsun böyle böyle filan derken adam da sağ olsun Allah razı olsun dedi ki sen dedi o zaman dedi benim de hem makam şoförüm ol hem danışmanım ol dedi. Beraber gidelim gezelim, zaten bekar mısın dedi. İşte biz Konya'ya gidiyoruz, orada silah fabrikaları var. Devletin işte e, bazı yerleriyle görüşüyoruz dedi. Oralarla dedi görüş, görüşmeye gidiyorum ben de ama sen de yanımda gel git hem de işi öğren dedi. Ben de yaşlandım artık falan filan gibilerinden böyle bir şey konuşmuştuk. Bu abimizin özelliği şöyle bir şey var. Türkiye'de işte bu kanas olarak bilinen e, uzun menzilli tüfeğin Ee, şimdi adını tam bilmiyorum. Onu yapan, tasarlayan, komplesini yapan bir abimizden bahsediyorum şu anda yani. Biz de tamam dedik. O zaman da bu Ukrayna Savaşı falan daha başlamadı. Hani öyle Rus-Ukrayna Savaşı falan yoktu o ara. Tamam abi dedim, ne zaman olur dedim. Bir, bir buçuk aya kadar açılacak dedi burası dedi. Ben de, sen dedi o ara ararım dedi. Tamam abi dedik, sevindik. İyi dedik, eve geldik. Evdekileri anlattık. Böyle böyle bir durum var filan diye. Sevindik. Her neyse aradan bir hafta on gün geçti. Beni aradı abi. Dedi ki ben bir yanıma bir gelebilir misin dedi. Geleyim dedim. Ondan sonra çıktım gittim yanına. Konuştuk. O da tabii ki benim e, araştırmış, illaki Google'dan bakmıştır filan. Ondan sonra orada benim e, bu Gariban T V olayını görmüş. İşte kanalımın olduğunu görmüş. Sayfalarımın olduğunu görmüş. Abi de uzun lafın kısası dedi ki biz dedi Genelkurmay Başkanı'na gidiyoruz. İşte efendime söyleyeyim konsolos, konsoloslara filan gidiyoruz bu silahı pazarlamak için filan dedi. Hani ben yüksek yerlere gidiyorum. İlla ki dedi işte bakanlarla filan görüşüyorum. Sen de yanına gelip gittiğin için dedi seni araştırırlar. Bakarlar filan dedi. Tamam. Dedi ki bu sayfanı filan dedi kapatmanı istiyorum dedi. Yani internetten tamamen kaybol dedi. Yani bütün Facebook sayfanı, Instagram'ı kendinin dahil dedi kapat dedi. Hani kimse seni bilmesin dedi. Tamam abi dedim. Bir düşüneyim bir bakayım ben. Dedi ki sen düşün dedi. O bana dedi haber et dedi. Eve geldim kara kara düşündüm. E şimdi iş güç bir yandan. E şimdi bu iş bir yandan. E, nasıl yapayım dedim. Dedim bunda zaten kazanacağım pek bir şey yok. Aileme de danıştım. Tamam dedim kapatayım bu sayfaları dedim. Sayfaları kapattım. Sayfaları kapattıktan e, bir gün sonra abi beni aradı. Tamam dedi ben de, de kontrol ettim kapatmışsın dedi. Böylece biz YouTube sayfamıza ve diğer sayfalarımıza ara vermek zorunda kaldık. Hani işe gireceğiz diye. Aradan bir ay, bir buçuk ay geçti. <clears throat> Bizim bu işe girme olayı hep askıya kalmaya başladı. Beklemeye başladık filan. Ben de o aracı olan abiyi arıyorum. O aracı olan abi de oranın inşaat temelini işte direklerini filan diken abim. Dedi ki vallahi bizlikte de bir durum yok. Biz de yaptık bitirdik. Herhalde izinleri bekliyorlar dedi. O arada orada açılacak fabrikalar daha vardı. Onlar parça üretiyorlardı. Onlar çoktan fabrikayı açtılar, işe başladılar. Benim arkadaşlarım çoğu o fabrikalara girdi. Ben oraya bekliyorum. Ben de temelini bilmediğim için tam araştıramadım. O ara o fabrikayı araştırmaya başladım. O fabrika kurulalı yedi sene olmuş. Ama hiçbir faaliyet yok. Orada boş duruyorlar. üç dört tane güvenlik var. Bir tane temizlik personeli var. Bir tane sekreteri var. Bir de bizim o bizi işe alacak olan abimiz var. Orada bekliyorlar orada. Yani yedi sekiz yıldır orada böyle boş boş bekliyorlarmış. Ben bilmiyordum yani. Ha bugün açılacak, ha yarın açılacak diye diye. Ben de en son bu abiyi aradım. Abi görüşelim falan dedim. Gel dedi. Tabi bu arada aradan sallıyorum. dört beş ay geçti. Hani ben sıkıştırıyorum. Abi ne yapacağız, ne yapacağız? Hani iyi kötü bir uğraşımız vardı, onu kapattık. Ne bileyim başka bir işe güce bakmadık buraya gireceğiz diye. E bugün yarın, bugün yarın dört beş ay geçti. Hep böyle şeyler beni buluyor.
Neyse abinin yanına gittim. Abi dedim durum dedim hani böyle böyle bir, bir buçuk ay dedim. Kaç ay oldu abi zaten dedim senin buraya yedi sekiz yıl dedim açıkmış böyle böyleymiş. Ya dedi bizim dedi patron dedi esas dedi İstanbul'da dedi. İşte bir takım işler yapıyor dedi falan ondan sonra. İşte bugün yarın bugün yarın ben de sallıyor. Biz de havadan dedi maaş alıyoruz dedi kaç yıldır burada dedi. Çok şaşırdım yani. Yani yedi sekiz yıldır ilk defa oraya silah fabrikası açan bir adam ne için bekler yani? Onu bir çözemedim yani. Ondan sonra yani böyle bir durumlar oldu. Biz de affedersiniz göt gibi ortada kaldık. Ne yapacağız abi dedim. Vallahi dedi sen bilirsin dedi. Dedim ki sen bilirsin dedi. yedi sekiz yıldır zaten dedim siz beklemişsiniz bana bir, bir buçuk ay dedin. Bir de güzel ümitler verdin, güzel temenniler verdin. Bekliyoruz abi dedim yani. Madem öyle dedim ben dedim bir tarafa kaydır. Zaten yedi sekiz yıldır havadan bu kadar adam maaş vermiş. Bir kişi ha eksik ha fazla dedim yani. O da işte öyle olmuyor falan filan zarsut gibilerinden bir şeyler söyledi. Anlayacağınız bizim o şeyimiz kapandı. Ben de o ara mecbur, daha önce de bahsettiğim gibi psikolojik sıkıntılarım var. Herkeste olduğu gibi. Benim birazcık daha fazla şeylerim var. Anksiyetem var. Bipolar bozukluğum var. Bunu işte internetten araştırırlarsa bilirler veya başına gelen bilir. Hani öyle her şey kolay olmuyor arkadaşlar. Çok ilaç kullanıyorum. Tedavi olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Böyle sıkıntılarımız var. Bir sene önce de yeşil kartlıydım ben. Evde bulunmadığım için, adres ikametinde bulunmadığım için yeşil kartımı iptal etmişler. Bir yıldır ona uğraşıyorum. İşte CİMER'e yazıyorum, BİMER'e yazıyorum, bilmem ne diyorum. Onlar şöyle şöyle diyor, böyle böyle diyor. Yani şu anda ne sigortam var ne bir şeyim var, hiçbir şeyim de yok. İlaçlarımı almakta da zorlanıyorum. İlacımın bir tanesi e, devlet karşılamadığı için ama raporlu olduğum için iki bin sekiz yüz lira. Yani bunlarla uğraşıyorum. Bu ilaç bana elli altı gün gidiyor. Günde bir tane kullanıyorum. Normalde iki kullanmam lazım şeyde ama ben bir kullanıyorum çok gitsin diye. Hani bu sıkıntılarımı da siz değerli <laughs> dostlarıma paylaşmak istedim yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle bir durumlarla karşı karşıyayız yani. Her neyse bu e, bizim o işimiz her zaman gibi olmadı. Bir sürüncemeye varmadı. Biz mecbur o defteri kapatmak zorunda kaldık. Bu arada şöyle bir kendime bakıyorum. İnşallah görüntüde iyi çıkıyorumdur. Çünkü e, göz göze olalım diye ekranın, e, kameranın ışığına bak- bakmak zorunda kalıyorum. Oraya bakıyorum daha doğrusu. Hani yamuk yumuk böyle çıkabilirse şimdiden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Neyse yani her şey nasip meselesi. İşte kardeşimle geçen gün bir işimiz vardı. Bir yerlere gittik. Sohbet, muhabbet. İşte abi her şey nasip meselesi. Her şey şu bu şey. E, estağfurullah tövbe. E, ben diyorum her şey nasip meselesi diye. O da işte çalışan Allah verir. Çalışmak lazım. Şöyle böyle falan filan deyip duruyor. O zaman ameleler dedim çalışmıyor. İşte bir kayınbabası var dedim. Kayınbaban dedim kaç yaşına gelmiş hala çalışıyor adam. Ve adamın köyde iyi kötü bir bir artı bir evi var. Başka da bir şey yok. Yani bu çalışmakla şunlarla bunlarla alakası illaki vardır. Ama herkesin e, şeyi farklı. Yani nasibi farklı. E, gelir gider olayı çok farklı. Neyin ne olacağını hiç bilemiyorsun. Bunlardan size ufak tefek bir örnek vermek istedim. Kardeşim de bunu dinlerse, o gün çok tartışmam diye mevzuyu açmadım ben ama E, bunu yapmak istedim. Çünkü Kırıkkale işte sallıyorum elli altmış ili birbirine bağlıyor. Küçük bir memleket. Hatta her yıl yüzde on, yüzde on beş nüfus kaybı oluyor. Bir yönden de göç alıyor yabancı. Böyle karışık e, bir memleketimiz var bizim burada ama hani baktığın zaman e, Türkiye şartlarında en bulunmadık arabalar, en pahalı evler, orman yok. <laughs> Yani efendime söyleyeyim deniz görmez yerlerde üç milyona dört milyona ev satıyorlar. Kırıkkale'de ev kiraları en ucuz beş bin liradan başlıyor. bir artı bir apart isterseniz Kırıkkale dışında onlar da dört bin liradan başlıyor. Yani Kırıkkale bir acayip bir memleket oldu. Onun için hükümet işi biliyor. Parayı bulan bulmuş, tutan tutmuş kardeşim. Ben onu beşi bilmem yani. Hiç ummadığım adamlar güzel yerlerdeler. Allah daha çok versin. Gözü olanın gözü çıksın. Şerefime namusuma öyle bir şeyim yok. Ama insanın zoruna gidiyor. Niye? Biz hani biraz yükseldik. Sonra geri battık falan filan. Başımıza bir sürü sıkıntılar geldi. Babamıza güvendik. Sırtımızı ona yasladık. Ee, o zaman öyle zannediyorduk. Ama o da belirli bir seviyeye kadar seni taşıyabiliyor. Sonra Allah nasip etmedi. Bir şeyler başımıza geldi. Battık, çıktık. Sonra kendi başımıza iş yapmaya başladık. O da olmadı, tutmadı. Niye? Destek olmadı arkamızdan. Onun için de hiç ummadığın adamlar bir araya gelmiş. Birbirlerine destek vermişler. Maddi, manevi bir yerlere gelmişler. Yani işini bilen adama helal olsun. Bize laf etmek düşmez. Allah da öyle nasip etmiş. Çabalamış ama mutlaka bir destek gelmiştir. Benim o tırmandığım zamanlarda, batma demeyelim o, o işlere. Tırmandığım zamanlarda hiçbir tane ben destek alamadım. Manevi olarak üç beş kişiden aldım. Maddi olarak kimseden alamadım. Bu zamana kadar da yani Kırıkkale'den aşağı yukarı nereden baksanız eski parayla bir bir buçuk milyon T L alacağım var. Bunların yarısı mahkemede, yarısı elden. Onlara zaten bir şey diyemiyorum. Ama onun haricinde kardeşim benim bir Allah'ın kuluna borcum yok. Allah sadece can borcum var. Bir de benim bankalara borcum var o sırada. Yani çok şükür hiç yoktan yani arkamızdan kimseye küfür ettirmedik. Çok sigarasız gezdim, parasız gezdim ama markete gidip de aa bana bir paket sigara yaz demedim. İçtiğim günlere saydım. Neyse bunları da e, bu <laughs> aradan çıkartmış olayım. Hem de sizle dertletmiş, dertletmiş olayım. Uzun zamandır çünkü video çekemiyordum. Ev bugün müsait. E, yeğenim e, gitti annesiyle. Annem çarşıya gitti. Babam daha gelmedi. Dedim o arada size küçük bir video çekeyim. Hem hayat derslerinden hem kendimi anlatmak mabında bir şeyler yapalım dedim. Hatta unutmayın diye şuraya ufakta not aldım kağıda. İlk defa böyle bir şey yaptım unutmayın diye. Şimdi nasip kısmet meselesine gelir, gelecek olursak arkadaşlar. E, neden video çekmediğimi size anlattım. Buraya başlık atmışım. O yüzden tekrar dönmek istedim bu olaya. Şu bir ayda neden video çekem, çekmiyorum? Daha doğrusu çekemiyorum. İşte dediğim gibi ev müsait olmuyor. Psikolojimiz müsait olmuyor. Yani bir denk gelmiyor. Ev müsait oluyor, biz müsait olamıyoruz. Biz müsait oluyoruz, ev müsait olmuyor. Hani mecbur evde çekiyorum bu videoları. Bir yere böyle bir stüdyom şunun bunun yok.
O yüzden e, sizden mümkün olduğunca kusura bakmamızı rica ediyorum. Podcast'ları atıyorum mecbur. Hem eskiyi yad edelim hem de e, YouTube diyor bunu atman lazım filan gibilerinden. O yüzden elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, büyümeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdiden hakkınızı helal edin, dinliyorsunuz, vakit ayırıyorsunuz. Ee, çoğu arkadaş güzel mesajlar iletiyor. Çok teşekkür ederim onlara. Allah razı olsun. Haklarını helal etsinler. Ee, yine sponsorumuz bu videoda olacaktır mutlaka. Onu da bir not alabilirsem oraya not alırım. Yine Gaziantep'ten Gökhan diye bir arkadaşım var. Allah bin kere razı olsun. Maddi manevi çocuk beni görmediği, tanımadığı halde yardım yapıyor, yapmaya çalışıyor. O beni çok hüzünlendiriyor. Allah razı olsun. Şimdi e, o fabrika olayını da anlattık arkadaşlar. Ev müsait değil, ona baktık. Nasip meselesine gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi herkes bir akıl veriyor, bir fikir veriyor. İşte bu motivasyon videoları da şunlar da bunlar da ama Allah nasip etmediği sürece götünden timsah yakalasan boş. Ben bunu daha önceki videolarımda da bahsettim. Bu konuyla da ilgili aklıma gelen üç beş bir şeyler vardı. Ee, kendi yaşadığım olaylar, e, arkadaşım başına gelen olaylar. Onları size ufak tefek paylaşmak isterim yani. Bizim bir abimiz vardı. İsmini vermem. Şimdi onunla görüşmedim. E, bu videoda adın geçecek abi izin veriyor mu vermiyor mu diye görüşemedim. O yüzden e, isim vermeden inşallah adını ağzından kaçırmadığım sürece anlatmak isterim. Bu abimiz bu Ankara'da bir patlamalar başlamıştı o ara. Tam yılını hatırlayamıyorum ama işte o aralarda bu Ankara'da Kızılay Alışveriş Merkezi diye tam Kızılay'ın göbeğinde. Eskiden Kızılay binasıydı. Sonra Kızılay Alışveriş Merkezi oldu. sekiz on kat, üç beş kat da aşağıda var filan. Bilen bilir Ankara'da. Orada e, lokanta açtı. Sürmeli lokanta diye güzel bir yer açtı sağ olsun. Ondan sonra biz hayırlı olsuna filan gittik. Çok zor şartlar altında orayı açtı. Yani borç, harç, işte veresiye, yani çok büyük yükün altına girdi. Orada ora hareketliydi. Doğru düzgün bir lokanta yoktu. Bizim abi de o işe girdi. İşte personel yese yeter babamında. Güzel bir işletme, iyi kötü adam açtı. Çok mücadele etti ama buradan selam olsun. Yani çektiği sıkıntıları ben biliyorum. O arada işleri biraz hızlandı, biraz tökezledi filan derken e, yanındaki işte iş akışını değiştirdi. Nasıl yaptı? İşte ustaya dedi ki kebapçı ustasına, abi dedi yüz bin liram varsa ver, sana da yüzde on hisse vereyim. Hem dedim yövmiyeni al hem de hisseni al dedi. Hani o yüz bin lirayı değerlendirecekti. Oradan yüz, oradan yüz, beş ustadan, altı ustadan neyse elli, yirmi beş, otuz, yüz para topladı. Orayı toparladı borcunu harcını bitirmek için. O zaman da bu dolar euro e, olay cezası yoktu. Oranın kirası dolarlaydı. Yani büyük o zaman e, kira ödüyordu. İşi çok güzeldi. Yani maşallah diyelim biz de gittik. Yemeğini yedik, suyunu içtik. Allah razı olsun. Bizi ağırladı orada. Böyle her şey güzelce gidiyor. Oradan işte bir kafe olayı vardı, oraya zıpladı. Kafe açmaya çalıştı. İşte o cadde var Kızılay'da, Karanfil Sokak'ta. Oraya filan uğraştı abi. Hani dedi ki yani buradan kazanıyorum. Yani oraya da aktarayım, ikisi dönsün filan gibilerinden. O ara kafenin birine ortak oldu. O topladığı paralarla ortak oldu. İkisini birden idare etmeye çalışıyordu. Her şey güzel. Tamam.
Ondan sonra e, ilk önce işte bu e, Ankara tren garında patlama oldu. Bu işte artık görüşlerini şimdi tam bilmiyorum, siyasi olarak da girmek istemiyorum. Orada patlama oldu. Orada bir takım vatandaşlarımız vefat etti. Şehit oldular falan filan bir şeyler oldu her neyse. Oldu. O iyi kötü bir atlatıldı. Ondan sonra Kızılay Alışveriş Merkezi'nin karşısındaki taksi durağı var hemen çaprazında. Orada patlama oldu. Patlama olunca herkes korktu. Alışveriş merkezlerine giremedi. Zaten de devlet o ara alışveriş merkezlerine girmeyi yasakladı. Kapalı alanlara girmeyi yasakladı. Ne oldu? Bu abi bir iki ay içerisinde patladı. Ne kirasını ödeyebildi, ne şeyini ödeyebildi. Her yerden icralar gelmeye başladı. Alışveriş merkezi ben bilmem benim kiram ver dedi. Yani böyle bir sıkıntı yaşadı abi. Oradan çok büyük bir yıkımla ayrıldı. Tek tek elemeyle yaptığı yerlerden yıkıldı yani. Yani nasip meselesi. Kimi adam da orayı açar. O da oldu arkadaşımız. Ona da ufak bir bahsedeyim. Bir arkadaşımız Ankara işte Bahçelievler diye bir semt var. Bilen bilir işte orada kafeler falan var böyle. Ara sokakta darda bir yerde nasıl ettiyse bir kafe almış, devralmış. Da dedik oğlum buraya kim gelir, kim gider? Koymuşsun buraya filan. Dedi ki konsepti değiştireceğim filan dedi. Borç, harç buldu, iyi, kötü. Kendi de badana boyasını yaptı. Oyun salonu yaptı böyle. Kağıt oyunları, efendime söyleyeyim işte bu Monopoly bilmem ne satranç işte filan oyunları koydu kafeye. Gittik yanına, kardeşim işleri de iyi değil dedi. Hani arada derede bir yer, araba koymaya yer yok. Normalde hani sessiz, sakin, on numara bir yer ama hani oraya gelen insanlar böyle hareketlilik istiyor. Hani böyle bir kalabalık ortam istiyor, oralara gireyim falan istiyor. Bununki sade kaldı. İşte geçmiş zaman yirmi bin liraya, otuz bin liraya, o zaman iyi para. Şimdinin belki üç yüz beş yüz milyon, hani milyar hatırlamıyorum yani. Açtı, hiç ummadık anda bir tane adam geldi. Gelmiş yani. Demiş ki kardeşim demiş senin bura benim çok hoşuma gitti. <clears throat> Buraya demiş bana demiş devret demiş. Bu da demiş ki abi demiş hani ben bu işi yapmaya çalışıyorum falan filan demiş. Burada hani yanlış anlamadım. Pek iş yapmıyor böyle böyle ben demiş iki üç ay oldu açalı toparlamaya çalışıyorum filan. O adam da diyor ki işte sen buraya ne kadar para harcadın, harcadın diyor. Bu da diyor ki otuz bin lira para harcadım o zamanın parası. Tamam diyor sana diyor kırk bin lira diyor buradan çık diyor. Bak. Bizim arkadaş yok falan deyince geçmiş zaman elli bin lira nakit para veriyor. Diyor ki buraya bana devret diyor. Yani elli bin liraya aldı bizim arkadaş çıktı oradan. Karını etti. Dükkanda iki üç ay işletti. Hiç ummadığı zamanda hiç devralınmayacak bir yer. Adam geldi oraya devraldı. Yani neyin ne olduğunu nasibini kısmetini bilemiyor arkadaşlar. Yani millet bana şimdi akıl veriyor. Ee, hem dışarıdan hem içeriden. Ben bunu mümkün olduğu kadar yani bu nasip meselesine bağlıyorum. İşte kardeşimle tartıştığım konu da o. Yani abi çalışan Allah verir de yok bilmem ne, tamam orası ayrı konu.
İlla ki çalışana Allah verir. Ama Türkiye şartlarında asgari ücretle kardeşim çalışmakla bir şey olmaz. Adam sana yüz elli ay vadeli ev veriyor. Araba zaten artık hayal olmuş. Yani çalışana Allah verirse. Çalışan Allah verir ama bizim Türkiye şartlarında karnını doyur, doyur işte bu para sana yeter. Kendine zaman ayırma. Günde on on iki saat çalış. Cumartesi dahil çalış. Bir pazar günü o da verirsen veririm. Bazı iş yerlerinde iki haftada bir veriliyor. Bunları da biliyorum yani. Ekstra bin lira para veriyor. Adamın anasını bilmem ne diyor. <clears throat> Yani bunu sadece başına gelen bilir. Yoksa herkese anlatmak kolay kardeşim. İşte ne çalışan Allah verir. Yok şöyle böyle. Öyle bir şey yok. Allah verir dilediğine verirse verir kardeşim. Hiç ummadığın yerden bir şeyler gelir. Her neyse e, böyle konuları anlatmak gerekir işte. Adel abinin olayını anlattı. Bir de bizim Kırıkkale'de bilen bilir e, Ferhat diye bir abimiz vardı. Bu anlattığım mevzuda e, yirmi sene öncesine dayanan bir mevzu. Gençlik zamanlarımızda yani. Bu Ferhat diye abimiz e, tavuk işi yapıyordu Kırıkkale'de. Tavuk alıp satıyordu işte böyle toptan tavuk veriyordu filan öyle çiftlikten hani var mı bilmiyorum bir yerden getirip toptan veriyordu. Tavukçu Ferhat diye herkes bu adam bilirdi. Neşelidir, coşkuludur, şöyledir böyledir ama birazcık tokatçılık işi vardı yani. İşte hani duyduğum kadarıyla ben gözümden görmedim, günaha da girmeyeyim. Zaten günahımız boyumuzu aşmış. Tokatçılık olayları vardı. İşte sahte çekler, karşılıksız çekler. İşte mal alıp vermede sıkıntılar. Efendime söyleyeyim kokmuş tavuklar getirir. İşte falan filan böyle bir çevirmeye çalışan bir adamdı yani. Ondan sonra full günlük pavyonda, pavyonda yer içer. Hani herkes e, bilen bilir yani o Ferhat'ı. İşte kolları molları böyle façalı dövmeli değişik bir adamdı yani o zaman Kırıkkale şartlarında. Ama otur on numara bir insan. Yemeği içmeyi aramaz, neşeli, güldürür eder. Kimsenin cebinden hani parasını öyle göz olmaya öyle bir adam değil. Ama hani mal alım satımı konusunda. Efendim milletin anlattığını söylüyorum. İşte kardeşim tavuklar kokmuş konusunda falan gibilerden sıkıntıları vardı. Neyse biz bu abiyle benim o ara bir ceza mevzum oldu. Tutuklu kaldım bir üç beş ay. Orada tanıştık. Hani falan samimi, samimi değilim ama hani o zaman da yaşımız genç, daha çocuğuz. Onların yaşı bizden biraz büyük. Hani çekiniyoruz, utanıyoruz. O gibilerinden öyle durumlar vardı. Neyse bu Ferhat abi işte dışarı çıktı, cezası bitti falan filan, bir ton alttan dosyası var. İşte karşılıksız çek, işte malda bilmem ne, yağma, her her şey var yani işte filan gibilerinden. Cezasını filan yattı, çıktı, geri girdi, bir sürü başında sıkıntılar vardı. Aradan yıllar geçti. Bu anlattığım mevzu da beş sene önce oluyor. Gökhan diye bir rentekarcı arkadaşım var, otokiralamacı arkadaşım var. Sağ olsun dedik Ankara'ya gidelim, bir hava alalım filan dedi. Gitti bu ara. Ankara'da çoğu adam bilir Ankamall diye işte beş M Migros var çok büyük. İşte otoparkı filan var böyle çok büyük. Biz onun alt katına girdik. Bir arabanın geri geri çıkmasını bekliyorum. O çıkacak, hani onun yerine biz gireceğiz. Neyse abicim o araba böyle geri geri çıkarken bir baktım İşte yetmiş bir plaka araba. Ulan bu aklım koca bir jip. Geçmiş zaman hani jipi hatırlayamıyorum şimdi de. Koca bir yetmiş bir görüyorum dedim. Bu da Kırıkkale plakalı falan filan dedim. Ondan sonra bu çıktı geri geri biraz ileriye vardı. O da aynadan mı koydu? Ne yaptı? Bizimki de yetmiş bir. Şu arabadan bir indi baktı şöyle. Ula bir baktım bizim Ferhat abi. O tavukçu Ferhat. Allah Allah. Ben de şöyle bir kornaya bastım. Kafamı çıkarttım. Abi dedim beni tanıdın dedim. Şudur budur filan. Kendim anlatınca tanıdı. Gel kardeşim dedi. Arabaya çektim. İndik bir sarıldık marıldık. Öyle hoş bir sohbet muhabbet. Ondan sonra dedim ki abi yanlış anlamadım. Hayırlı olsun hani jip mip de durumu düzeltmişsin herhalde filan dedim. Kardeşim dedi sırf dedi gıcıklığına yetmiş bir yaptım bunu. Herkes bilsin diye falan filan diye dedi böyle. Biraz da hani böyle bizim Kırıkkale'nin ağzıyla gottoştur böyle biliyor musun? Ağzı dolu dolu konuşur böyle. Öyle bir abi. Her neyse böyle bir muhabbet ettik ayaküstü filan konuştuk. Dedim abi hayırdır? Hani nasıl yaptın? Hani güzel olmuş. Güle güle bin filan. Ya kardeşim hiç sorma dedi ya. Ben dedi Ankara'da dedi bir gün dedi e, trafikte giderken dedi polis çevirdi. Durdum. Benim dedi aranmam çıktı dedi. Eskiden kalan bir dosyamdan mahkemeye gitmemişim dedi. Aranmam çıktı benim dedi. Polis dedi beni dedi gözaltına aldı dedi. Tamam. Ben de orada avukat avukat istemedim. Hani böyle böyle dedi. Devlet avukat gönderiyor dedi. Bir tane de bayan geldi dedi. Tamam. Bayanla hoş sohbet, muhabbet filan derken benim orada cezam patladı. O zaman da şimdiki gibi e, gir çık olayı yoktu yani. İşte bir sene altı ay cezası patlamış. Ondan sonra o cezaya gidecekmiş. O cezaya gidince o bayanla da artık tamam sen benim avukatım ol falan filan diyor. Öyle sohbet, muhabbet geliştiriyorlar. Kadınla ondan sonra çıkmasına üç beş ay kala kadın diyor ki ben seni seviyorum. Sana aşık oldum diyor. Bak avukat kadın bizim Ferhat'a. Ferhat abi diyor ki ben de seni hoşlandım diyor. Çıkınca bir görüşelim filan diyor. Çıkınca görüşüyorlar. Birbirlerini seviyorlar, aşık oluyorlar. İşin garip yanına geleceğim. Bu ablamızın bütün ailesi e, hep avukatlık hukuk üstüne. Babası eski ceza hakimi. Abileri avukat. Annesi yine böyle savcılık, savcı, savcı mavcı mı öyle bir şey. Böyle bir hukuk ailesi. Bizim Ferhat abi de tam tersi. Yani her türlü affedersin bok var. Alt dolu zaten filan. Adam tabi bunu araştırıyor babası. Babası bunu yanına çağırıyor. Diyor ki gel bana Ferhat diyor. Gel bizim kızımızı sevmişsin sevmişsin. Ablası toplanıyor, annesi geliyor, kızın ablası var, o geliyor. Hepsi hukukçu bunların yani. Diyor ki sen diyorlar biz geçmişine baktık. Geçmiş.